Onca yıl sonra Nedim krizinden kurtulmayı başardık. Bebek krizinden de kurtulacağız.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hoş bulduk. Nedim'im? Aslanım. İyi misin? Kapalı televizyona neden bakıp duruyor bu çocuk doktor hanım?
Agah Bey, buyurun yan odada konuşalım. Bu odayı da fizik tedavi odası olarak düzenledik. Bana bu işi teklif ettiğinizde nasıl olacak? Bir çiftlik evi böyle bir hasta için nasıl bir tedavi merkezine dönüşecek demiştim ama siz burayı gerçekten bir kliniğe dönüştürdünüz Agah Bey. Nedim Bey sizin gibi bir amcası olduğu için çok şanslı.
Başhekiminiz sorun daha çok psikolojik dedi. Ben de tuttum çocuğun elinden size teslim ettim. Sonuç, hani? Nerede o kameradan izlediğim çocuk? Nerede şimdi gördüğüm yeğenim? Ben dün gece ne izledim doktor hanım? Bu çocuk az da olsa konuşabiliyordu. Yemeğini kendi başına yiyebiliyordu. Siz demediniz mi bana ilerliyoruz? Konuşma terapilerinde başarıya ulaşmaya başladık. Nedim ufak ufak çözülmeye başladı diye. Şimdi kapalı bir televizyona boş boş bakıyor. Bir gecede ne oldu bu çocuğa doktor hanım?
Gerçekten iyi bir başlangıç olmuştu. Ama bu sabah televizyonda izlediği bir haberden sonra tamamen içine kapandı.
<laughs> Ya niye izletiyorsunuz televizyon haberlerini doktor hanım? Ben bile izlemiyorum. Benim bile içim kararıyor.
Öyle bir haber değil. Bir magazin haberi. Konuşma terapisinin bir parçası olarak suya sabuna dokunmayan filmler, magazin programları izletiyoruz. Egzersiz gibi. Ama bu sabah izlettiğimiz bir haber ters tepti.
Hangi habermiş o?
Hangi kelimede kalmıştık Nedim? Kıskançlık. Kız, kanç, lık. Kıskanmak. Kız, kan, mak.
Kıskanmak. Hem de yüzüne yüzüne.
Tamam, yanlış bir şey yaptığımı fark ettim Agah Bey.
Yok doktor hanım. Yanlış bir şey yok. Estağfurullah. Çin işkencesi yapmışsınız çocuğa. Yok muydu şöyle kör bir bıçak falan? Saplasaydınız kalbine, ciğerine daha iyi olurdu. Kıskanmak kıskanmak edene kadar.
Agah Bey, verdiğiniz bu tepkiden yeğeninizin gelinize olan duygularının farkında olduğunuzu çıkarıyorum. Doğru mu?
<clears throat>
Ben bir psikiyatr olarak en başında size hastamla aramdaki köprüsünüz. Benden bilgi gizleyemezsiniz demiştim.
Dedin. Dedin de doktor hanım. Şimdi bu mevzu da öyle bir mevzu ki yenilir yutulur tarafı yok. Yani şöyle göğsünü gere gere anlatabileceğim bir mevzu değil ki. Özür dilerim doktor hanım. İşte ne bileyim ben canım. Benim kafam basmıyor böyle şeylere doktor hanım. Dilim dolanıyor, hicap ediyorum, yüzüm kızarıyor. Ben söyleyemem, giremem ki bu tür mevzulara.
Mecburen gireceksiniz. Bakın bu durum çok ciddi. Nedim Bey'in iyileşmeye karşı gösterdiği direncin altında duyguları, yaşadığı hayal kırıklığı yatıyor olabilir.
Şimdi yani bu durumda mı o kız yüzünden? Yeğenimin elini ayağını bağlayan, televizyonda izlediği bir magazin haberi mi?
Bu çok iddialı bir yorum olur. Tek başına tek sebep budur diyemem ama dünü ve bugünü kıyasladığımda sonuç ortada.
<clears throat>
Dün ona tek tek sizden aldığımız aile üyeleri fotoğraflarını gösterdik. Çok ilginç bir terapiydi. Sizin yüzünüze mesela gülümsedi. Belli belirsiz. Eşinizin fotoğrafına bakmadı. Israrla bakmayı reddetti.
Oğlunuzun fotoğrafına bakarken gözlerini kapadı. Bunların hepsi zayıf. Duygusal anlamlar çıkarabilsek de zayıf tepkiler. Yeğeniniz çaba göstererek kimsenin yüzüne değil, tek bir yüze tepki verdi. Cemre Hanım'ın yüzüne. Fotoğrafı elimden aldı. Baktı. Uzun uzun baktı ve bırakmadı. O fotoğrafı bırakmadı. Yanında götürdü Agah Bey. Bakın, yeğeniniz çok genç. Fiziksel olarak ne durumda olursa olsun, onun yaşında aşk her şey demek. Dünyanın merkezi demek. Ve üzgünüm ama bir doktor olarak söylemek zorundayım. Yeğeninizin dünyasının merkezinde Cemre Hanım var.
Ne oluyor ya?
Ay ben sizi abimle birlikte istiyordum ama abim kaçtı mı?
Ne izliyorsun sen?
Çok ateşlisiniz. Alev alev.
Bir bu eksikti.
Hobi olarak soruyorum. Kimi kıskandın? Yani eski kırıklarından mıydı?
Kırık.
Yani saç kırığı değil tatlım. Hani eski sevgili mevzusu muydu diyorum. Ağzımdan kaçırmış gibi olmayayım ama mazi kirli. Mazi kirli ve kalabalık.
Ceren!
Sen kimle konuşuyorsun?
Bak seninle hiçbir samimiyetim yok. Ayrıca yaptığım fizibilite çalışmalarına göre gelin görümce mevzuları kafadan sıkıntılı. Raconu öyle. Ama ben her zaman potansiyel kız tarafıyım. Girl power, postmodern feminizm bir yerde.
Ha.
Bir dakika, evi mi terk ediyorsun?
Akşama görüşürüz Damlacığım.
İyi bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.